Efendim, sanatçı yolsuzluğu Ankara'yı karıştırdı. Bu sabah 13 kişi gözaltına alındı ama sonuçta olan güzelim İstanbul'uma oldu. CHP'nin tırnak içinde bonkörlüğüne alışan şarkıcılar sahne fiyatlarını öyle bir katladı ki. O yüzden eğlence dünyasının merkezi İstanbul'da artık canlı müzik dinlemek için bir yere gitmek hayallerim hayal oldu. Hemen bir örnek vereyim. Şu anda İstanbul'un ünlü gazinolarından Cahide'de ön masalarda tek kişi fix menü 40 bin TL oldu. Hani böyle yaş gününüzde falan öyle hadi 20 arkadaş gidelim Cahide'de eğlenelim, azıcık canlı müzik dinleyelim, ünlüler dans etsin falan desen 800 bin TL'yi gözden çıkarman gerekiyor. Ve tabii onunla da kalmıyor. Ne dedim? Fix menü dedim. Fix menünün dışına çıktın, ekstralara girdin, geçmiş olsun, 1 milyon bir gecede gitti demek. En arka masayı seçerseniz ama böyle dın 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 en arka duvar dibi masayı seçerseniz sanatçıyı göremiyorsun orada, dürbünle bakıyorsun. Orada bile kişi başı 10.000 TL. Peki nasıl oldu bu iş? Mekanlar çok mu geçiriyor? Yok anacığım. Vallahi mekanların öyle bir suçu yok. Esas zaten bir de onlar rahatsız. Anlatıyorum niye. Sanatçılar efendim 2 saat sürecek sahne için şu anda kaç para istemeye başladılar biliyor musunuz? Ankara Belediye skandalında adı geçen Ebru Gündeş 2 saatlik sahne için şu anda 4,5 milyon TL istiyor. İnsanın da bir tık bir siniri bozuluyor yani. Evet evet, yanlış duymadınız. Bir gece için. Bir gece derken öyle saatlerce sabaha kadar eğlenelim falan değil. 2 saat. 11'de çıkar, 1'de iner. Geçmiş olsun. Bunun için kaşeleri 4,5 milyona çıktı. Diğerleri mi? Tamam bekle dur. Daha bitmedi. Diğerleri mi? Kenan Doğulu 3 milyon. Yıldız Tilbe 2,5 milyon. En insaflısı Yıldız Tilbe, yemin ediyorum. Sibel Can 4 milyon. O niye 4 milyon onu hiç anlamış değilim. Ebru Gündeş 4,5 milyon. Özcan Deniz 3,5 milyon.
Çıktım, şarkı söyledim, indim, 4,5 milyon. Tabii bununla beraber kumarhanelere oyuncu götürme taahhüdüyle 3 kuruşa çıkan gariban sanatçılar da var ekmek parası için. Onları ayrı bir yere koyalım. Onlar kumarhanelerde falan. Onları buraya koymayalım. Bunlar bu kafa sanatçıların yaptığı böyle en high olanlar. Diğerleri de bu minvalde, yani bunun gibi olanlar, böyle Yıldız Tilbeler, Sibel Canlar bu minvalde. Diğer sanatçılar da garibim kumarhaneye işte oyuncu götürme taahhüdüyle 100 bin lira, 200 bin lira öyle bir şeyler alıyorlar. Şimdi hepsini tek tek saymayacağım tabii ki. Bakın bu söylediklerim şaka değil. Hepsi doğru. Nereden biliyorum? Çünkü ben Can Tanrıyar'ın karısıyım. <laughs> CHP'li belediyeler şarkıcıları öyle bir paraya boğmuş ve kaşeleri öyle yükselmiş ki onlar da artık nereye çıkarlarsa çıksınlar bu paraları istiyorlar. Bunu da eşime sorduğumda, niye? Çünkü benim eşim Can Tanrıyar. <laughs> Dedi ki bir yerden bir parayı alınca sanatçı, diyelim şimdi CHP belediyesinde bir konser düzenliyor. İşte atıyorum İzmir Belediyesi, Ankara Belediyesi. Aldı ya oradan 4,5 milyonu. Geçmiş olsun, onun kaşesi artık 4,5 milyon. Gazinoya da çıksa, konsere de çıksa 4,5 milyon. Şöyle görüyorlarmış yani, bana artık bu fiyat verildi. Ben artık bu fiyatın altında çıkmam. Onun altına çıkınca böyle o kötü bir şey olmuyor. Yediremiyorlar kendilerine. Bak sen. Neyse. Bazen bazı şeyleri böyle uzun uzun anlatmak yerine iki küfür etsen yarım saat kârdasın ama olmuyor işte. <laughs> Peki bu paralar kimden çıkıyor? Tabii ki eğlenmeye gidenlerden. Kimden çıkacak? Mekan sadece sanatçı parası için bu kadar öderse masalara giden faturalar daha az olabilir mi? Sorarım. Ey beni dinleyen güzel insanlar. Yani az önce örnek verdiğim 20 kişilik bir yaş günü grubu 2 saatlik eğlence artık bir araba parası vermek zorunda. Ha bir de içlerinden bir delikanlı falan çıkar da böyle kafası hafif güzele dönünce şampanya patlatalım <laughs> falan derse eyvahlar olsun. Sahnedeki sanatçıyı falan beğendi. İki şampanya gönderiyorum falan derse bir ev parasına çıkamazsın oradan. Devam. CHP bu yüzden hem soruşturmalar yiyor hem de böyle bugünkü gibi kamu zararından gözaltıları başlıyor. Ama CHP sanatçıları böyle fonlarsa onlar da sahnelerinde, sosyal medyalarında en büyük CHP'li oluveriyorlar. Niye? Çünkü bu grup Parayı sever. Güzelim İzmir Marşı bile bu sanatçılar tarafından CHP'ye bir ahd-ı vefa borcunu ödermiş gibi kullanılıyor. Çünkü onlar şu andaki CHP yönetimindeki insanları da Atatürkçü sanıyorlar. Yazık. Halbuki FETÖ'cüler. Güya eğlenmeye gelen insanlar toplu halde iktidara baş kaldırıyor. Bak sen. Ezerler o başı ama. Güzelim marşı başka bir manaya çekmeyi başardılar bu İzmir Marşı'nı. Her yerde çıkıyorlar. Buraya kadar dekolte, buraya kadar dekolte, içleri görünüyor. Bir tül bir şeyin üstüne taşlar yaptırıyorlar falan. Müstehcen yerleri kapatıyorlar. Elbise diyorlar ona da. Ay, hepsi bir dans ediyor. Neyse. Eğlenenlerin çoğu da içkili zaten. Onlar da ne güzel İstanbul. Yanında bunlar tövbe tövbe, neyse bir şey söylemeyeceğim ama benim tarzım değil. Ne çalarsanız oynuyorlar. Bir de CHP Yahudilerden şu zıplama modasını düstur edindi ya. Şarkıcılar herkesi olduğu yerde zıplatmaya başladılar. Farkında mısınız? Evet, bazen de onları zıplatıyorlar. Şimdi bu konuda iki sıkıntı var. <laughs> Bir, nerede zıpladıkları. <laughs> Şaka. Birincisi, eğlence sektörü bu şekilde biter. Tamam mı? <laughs> Şarkıcılar arasında bindikleri, şarkıcılar aslında bindikleri dalı kesiyorlar. Konuşamadım. <laughs> Ve bu mekanları da batıracaklar. Tamam mı? O bindiğiniz dalı kesmeyin. Artık kim nasıl biniciyse o, ben ona karışmam. <laughs> İkincisi, şimdi rakamları gördünüz. Aşağı yukarı 2 milyonla 4,5 milyon arasında değişiyor. Ama mekanlardan bir istekleri daha var. Bak şimdi, bak açgözlülüğe gel şimdi. Sadece 500 bin ile 750 bin arasında makbuz keselim. Diğer kısmını elden verin diyorlar. İşte bu arada size bir bomba daha vereyim. Devlet uyumuyor tabii. Benim aldığım bilgilere göre maliye tamamını takibe almış. Her şeyin farkındalar. Şarkıcılar çok yakında olağanüstü vergi cezalarıyla karşılaşacaklar. Asgari ücretliler bile tek kuruş eksik vergi vermezken esnaf her sattığı malın fişini verirken bu olacak şey mi? Değil tabii. Ama tatlı tatlı yemenin acı acı şeysi vardır. Bakın siyasetten nerelere geldik. Çünkü CHP'nin zarar veremediği bir eğlence dünyası kalmıştı biliyorsunuz. Onu da mahvettiler. Ayrıca CHP halkın partisi değil mi?
Nasıl oluyor bu? Kendileri bu şarkıcıların fiyatlarını bu kadar yükseltirse eğlence mekanlarında faturalarda uçar ve halkın da artık buralara gitmesi hayal olur ki hayal oldu da zaten. Ne dedim başta? Hayallerim hayal oldu. Ben bu fiyatları görünce şan derslerine başladım. Şaka yapıyorum. Bir de çarşamba akşamı mitingde Filistin bayrakları açtıracaklarmış. Özgür Özel gelenlerden yanlarında İngiliz bayrağı da getirmelerini isteseydin anacığım, inan şaşırmazdım. Ayşe Barım da geçen gün cezaevinden açıklama yapmış. Sektör beni yalnız bıraktı diye. Sektörde kimden acaba şey beklemiş? Ahtı vefa. Herkes bir yol tutturmuş düşmeye gör. Belki de onun da bu gerçekle yüzleşmesi için bir süre Silivri'de kalması lazımdı. Çünkü biz bir süreç geçirdik biliyorsunuz ve bitti. Ben bu esnada çok genç yaşta, <laughs> niye? Çünkü gencim. <laughs> Bayağı bir öğrendim. Daha sektöre girişle birlikte kimin ne mal olduğunu çok güzel öğrenmiş oldum. Evet, Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne yapılan operasyondan konu nerelere geldi efendim, benim kimin ne mal olduğunu öğrendiğime kadar. Ama tabii ki Mansur Yavaş'ı es geçmek olmaz. Ben de diyordum ki neden bu Mansur Yavaş kenara çekileceğine düştü İmamoğlu'nun peşine. Sadece o da değil. Ne kadar yolsuzluktan yargılanan belediye başkanı varsa Ankara'yı bırakıp onların peşine düştü. Yorumum şu, demek ki başına gelecekleri biliyormuş. Bak, ben bugün senin yanındayım. Yarın bir gün olur ha, bizim de başımıza bir şey gelir, bir yolsuzluğumuz çıkar. Lütfen sen de bizim yanımızda ol demek içinmiş. Neyse. Bir de lütfen yolsuzlukla suçlanınca hemen lafı eski başkan Melih Gökçek'e çevirip aman o da yaptığı gibi laflar etmeyin ya. Bir kere kendinizi savunun. Tamam mı? O da yaptı, ben ne demek yani o? O da yaptı, ben de yaptım falan. O da yaptı, o yaptıysa ben de yapacağım falan. Yapmışsa nerede? Hadi göster. Yok. O kadar belge verdik, bilmem ne verdik. Nerede belge? O kadar yaptık ettik verdik. Kitap dolusu belge verdik. Ha, nerede belge, nerede? Belge yok. O yüzden çok konuşmayın. Son olarak bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı Birleşmiş Milletler'de izledim de. Erdoğan ne konuşma yaptı be.
Özgür Özel, Çizik Özgür, izlemişsindir muhakkak. Siz neredesiniz? Erdoğan nerede? Biraz olsun utanmadınız mı? Hani böyle artist artist konuşuyordu ya. Şey diye, Gazze konusunu konuşmadı <laughs> falan. Mesele zaten Gazze. <laughs> Ne demeyi planlıyordun? Meselenin Gazze olduğunu bilerek Gazze konuşmalı deyip sonra da ben söyledim diye Gazze konuştu falan. <laughs> Çapı o kadar olduğu için yapabilir yani, gülmeyin. Efendim bir de bir tane fotoğraf. Ay hepinizin böyle göz kabarmadı mı onunla? Sağda solda böyle bütün İslam ülkelerinin başbakanları, cumhurbaşkanları falan oturuyor. Ortada Recep Tayyip Erdoğan ve Trump. Böyle eş başkan gibi veya bütün İslam ülkelerinin başkanı gibi masanın en başında Tayyip Erdoğan oturuyor. Kimse kusura bakmasın, canlarını acıtacak biraz bu lafım ama nereden nereye geldi Türkiye? Özgür Özel'i biliyorsunuz, gittiği yurt dışı böyle toplantılarında falan, Almanya'da, orada burada, İngiltere'de, çok sever İngiltere'yi. İngiltere ne yapacaksa bana sahip çıkmadılar diyor ya. Kız bana bak, İngiltere'nin prensesleri var, Türkiye'nin hanım ağaları var. Yemin ediyorum o prensesleri yolarız biz ha. Sen bizi başkalarıyla karıştırma. Neyse, neyi diyordum ben kız? Şeyi söyleyeceğim işte, Almanya'ya gittiğinde böyle bunlara yer yapıyorlar ya çıksınlar diye, garibim Özgür Özel. En köşelerde, arkalarda böyle duruyor orada, belki o da fotoğrafta çıkar diye yanlıya yanlıya böyle geliyor. Tayyip Erdoğan masanın başında oturuyor. Hayatım. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bugünkü haberi okudunuz mu? Halk TV haberinin altında Ali Mahir Başarır'ın karısının Ataşehir'de nasıl iş takibi yaptığını. Hı? Okudunuz mu? Bütün CHP belediyelerinin avukatlığını alıp ondan sonra da onların iş takibini yapıyor. İşin içinde Veli Ağbaba da var. Bu Ali Mahir Başarır yok mu? Şeye de çok gıcık olmuştum biliyor musunuz? Hani polisleri böyle çekiştirmişti ya. Sanki polis böyle üniversiteden sınıf arkadaşının karısına tecavüz etmiş bir adammış gibi. Böyle kalabalığın içinde çek gel buraya dedim sana falan. Artist. Allah'ını seversen sen kimsin be? Çapsız. Kafan ikide bir arabaların üstü önüne konulan o köpekler gibi. Yok mu böyle minik konuyor, yaylı. Böyle böyle gidiyor kafası. İkide bir böyle böyle yapa yapa. Hadi bas geri bas. Ötede oyna hadi. Efendim iyi akşamlar. Yarın görüşmek üzere. Yarın bu konuyu detaylı işleyelim mi?